1250 derecenin esas ölçüsü soruluyor. Yapmam gereken hemen 1250'yi arkadaşlar 360'a bölmem. 3 defa var. 1080 çıkardığım zaman arkadaşlar 071, doğru cevabımız 170. Kalan yerimiz zaten esas ölçü oluyor. 2012'yi öncelikle 360'a bölerek hemen alfayı bulalım. Kalan esas ölçü çünkü 5 defa var. 1800. 212 eşittir alfa. Alfayı bulmuş olduk. Eksi 2012'nin esas ölçüsü bizden isteniliyor. Bunda da 360'a böleceğiz. Bunda farklı bir taktiğimiz var. Normalde evet 5 kere var ama bir fazlasını alacağız. 6 kere diyeceğiz 2160 ve büyükten küçüğü yani 2160'tan 2012 pozitif gibi düşünüp çıkartacağız. Ve doğal olarak 148 gelecek ve bu 148 de beta olmuş olacak bunun esas ölçüsü. Bunun mantığı ne hocam peki? Arkadaşlar negatif açıları 360 ve katlarını ekleyerek pozitif yapmaya çalışıyordunuz. Ben de burada ilk 6 tane 360 eklediğimde pozitif olduğunu gördüğüm için 6 kere yazdım. Yani şu 5'in bir fazlası 6 çarpı 360 eklemiş olduk ve beta'yı bulmuş olduk. Soru bizden alfa artı beta'yı soruyordu. 360 derece aradığımız cevap. Evet, hemen eksi 2500'ün esas ölçüsünü bulalım. Hemen 360'a bölüyorduk. Normalde olanından bir fazlasını alıyorduk. 6 kere var ama ben 7 kere alacağım. 2520 diyeceğim. Büyükten küçüğü çıkardığımızda bana esas ölçüyü veriyordu. 2520'den de 2500'ü çıkartırsak 20 olur. Bu derecenin yani esas ölçüsü 20 geldi. Yani alfa 20 geldi. Bana eksi alfanın yani eksi 20'nin esas ölçüsünü soruyor. Eksi 20'nin esas ölçüsünü bulmak için de ona hemen bir 360 ekliyorduk. 340 buluyoruz. Doğru cevabımız Edirne. Benim bunlardaki taktiğim neydi? Hemen paydanın iki katına bölüyordum. Yani 14'e böleceğim. 3, 42. Kalan 3 olmuş oluyor. Bakın sadece kalanla ilgileniyordum. Paydanın da bu sefer değiştirmiyordum. İki katı demiyordum. 3 pi bölü 7. Yalnız bundaki şöyle bir fark var. Eksi. Eksiden esas ölçü olmayacağı için benim buna hemen bir 2 pi ekleyip pozitif hale getirmem lazım. Bu da 11 pi bölü 7 aradığım cevap. Evet, öncelikle toplama işlemini yapalım. Bunun altını 3 ile, bunun altını da 5 ile çarpalım. 124 pi bölü 15 gelecek. Peki bizden bunun esas ölçüsünü istiyor. Ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk. Yani 124'ü hemen 30'a bölüyorduk. 4 kere var. 120. Kalan 4. Bizim için kalan önemliydi ve paydayı değiştirmiyorduk. 4 pi bölü 15 aradığımız cevap.
Alfanın esas ölçüsü 20 derece ise alfa 20 artı 360 çarpı K. Buradaki K herhangi bir tam sayı, bu şekilde yazılmalı. Şıklara dikkat edersek eksi 1200'ü K'ya değerler vererek hiçbir şekilde elde edemeyiz. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet, bunlardaki taktiğimiz neydi? Hemen paydanın iki katına bölüyorduk. 9 kere 6 54. Kalan 2. Esas ölçümüz 2 pi bölü 3 olmuş oldu. Paydaya dokunmuyoruz. Payda gene aynen buraya iniyor. Ve devam edersek bunun derece cinsinden eşitini sormuş. Hemen pi yerine 180 yazarsak 120 derece aradığımız cevap. Alfa esas ölçüsü 40 derece olan bir açıysa alfayı ben şu şekilde yazabilirim. 40 artı 360 çarpı K şeklinde. Ve ben burada K'ya vereceğim K eleman Z burada. K'ya vereceğim tam sayılarla alfaları bulabilirim. Örneğin ben K'ya 1 versem alfa 400 olur. Örneğin K'ya 2 yazsam alfa 760 olur. Bu şekilde devam edersek bir sınırımız var. Dikkat ederseniz 2400'ü geçmemesi lazım. Yani ben en son K'ya 6 verirsem alfanın 2200 olduğunu görüyorum. Ve bir sonrası fazla geleceğinden 6K değerine karşılık 6 farklı alfa açısı bulabilirim arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan.